Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine yeni ürünler deneyeceğiz. Makyaj yapacağız. Bir önceki videodan yorumlamak istediğim birkaç ürün vardı. O ürünleri yorumlayacağım ve yine bir önceki videoda olduğu gibi sizler için hediyelerim olacak. Makyajlı olarak konuşmak istediğim için de onu son kısımda sizinle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Ve beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi ilk olarak e, deneyeceğimiz ürünleri göstereyim size. Sonra bir önceki videodan yorumlayacağım ürünleri yorumlayıp hemen yeni ürünleri denemeye başlayalım diyorum. Deneyeceğimiz ilk ürün benim çok merak ettiğim bir ürün. Etiketini şimdi çıkardım. L'Oreal'in bu Pro X X Large e, Extension Rimel'ini deneyeceğiz. Ben yine e, hangisinin lifting, hangisinin dolgunluk etkisi olduğunu unuttuğum için birazdan bakıp size söyleyeceğim. Ben indirimli olarak iki yüz on dört liradan almıştım. Şöyle bir geçen mağazalarda fiyatına baktığımda indirimli olarak üç yüz küsür lira gibi bir fiyat gördüm. Şu an bazı sitelerde fiyatlar gerçekten uygun. Instagram'da paylaşıyorum. Özellikle L'Oreal ve Maybelline rimellerinde fiyatlar çok iyi olduğu için buraya da, yani açıklamalar kısmına da o uygun fiyatlı linkleri koymaya çalışacağım. Gerçekten çok büyük fiyat farkları var arada. Ben de bunu alalı herhalde artık iki haftayı geçmiştir diye tahmin ediyorum. Sizinle de paylaşmıştım. Bu çift taraflı rimeli deneyeceğiz. Bunu gerçekten merak ediyorum. Genelde herkesin memnun kaldığı bir rimel ve e, yanlış hatırlamıyorsam bu lifting'ti. Bir önceki videoda da, yani daha önceki videolarda da aynı e, sorunu yaşamıştım. Şimdi birazdan bakıp sizi bilgilendireceğim. Ama bu lifting etkili diye hatırlıyorum. Bunu deneyeceğiz. Far paleti olarak yine şöyle çok merak ettiğim, şöyle birazcık baktığımda pigmentlerini çok beğenmiştim. Ama tabii ki göz üzerinde nasıl duracak bilmiyorum. Şöyle bir bunu da deneyelim istedim. Revolution Pro'nun She's Dreamy paletini almıştım. Ben bunu Rossmann'dan kasa arkası altmış liraya aldım diye hatırlıyorum. Normal fiyatı şu an yüz elli lira. Ama arkada devam ediyor mu? Sanırım devam etmiyor. O geçen ayın sanırım ürünüydü. Farklı renk seçenekleri var ve gerçekten paletler çok güzel duruyor. Ben bu paleti tercih ettim. Biraz daha böyle toprak tonlarını günlük hayatımda kullanmayı sevdiğim için direkt gözüme bu palet çarptı. Ama diğer paletler de gerçekten çok güzeldi. Bir de ben bu paletin paketlemesini çok beğendim. Çok güzel bir paketlemeye sahip. Bugün bunu deneyelim istedim. Bunun dışında bir önceki videoda Technic markasının Dream Tint'inin kırmızısını denemiştik. Ben onu çok beğendim. Yani fiyat performans olarak e, yorumladığımızda elli liralık bir tintten ne bekleniyorsa bence veriyordu ve dudak yağı, dudak kalemiyle gayet güzeldi ve kalıcılığı da güzeldi. O yüzden gittim kahvesini aldım. Bunu da Reels'ta denedik. Tam kahve gibi değil, kiremit gibi duruyor ama ben yine de beğendim. Yalnız on liralık bir zam gelmiş. Şu anda altmış lira ama bunu da denemek istedim sizinle birlikte ve uygun bir dudak kalemi de getirdim. Hani duruşunu görelim istedim. Bir sonraki ürünümüz çok beğendiğim, yine Reels'ta denediğimiz, YouTube'da denemediğimiz bir ürün. N Y X'in yeni rujları Smooth Whip. Bunları biliyorsunuz. Ben bunlardan Latte Foam'ı aldım diye düşünüyorum. Evet.
Latte rengini almışım. Çok beğendim. Kalıcılığını, yapısını çok çok beğendim. E, mat bir ruj ve yumuşacık, böyle dudakları kurutmayan bir mat ruj. Bunu da deneyeceğiz. Bunun fiyatı indirimli olarak ben yüz yetmiş dört liradan almıştım. Hala yüz yetmiş dört lira. Bir tık yüksek ama kalıcılıkları ve yapılarıyla bence bu fiyatlara değiyor diye düşünüyorum. Son olarak da dün ya da bir önceki gün Make Up Academy bu mua markasının likit krem allığını gördüm. Tam krem diyemeyeceğim bir yapıda. Zaten öyle de yazıyor. Göreceksiniz birazdan yapısını. Bunu da Reels'ta denedik. Hatta dün denedik. Acayip pigmentli. Hakikaten çok dikkatli uygulamak gerekiyor. Minicik uygulamak gerekiyor. Hani makyaj mahvolabilir bu allıkla. Ama ben kalıcılığını ve rengini çok beğendim. Rengi de gerçekten bu renk. Şöyle göstereyim. Gerçekten tam olarak bu renk. Şimdi hemen yeni ürünleri denemeye geçmeden bir önceki videodaki ürünleri yorumlayacağım. Hemen onları alıp geliyorum. Bu güneş kremini ikinci kez deneyip sizinle yorumlarımı paylaşacağımı söylemiştim. Görkito'nun The Sun Project isimli güneş kremi. İlk kullandığımda da soyulma yaptı. İkincisinde de soyulma yaptı. Nemlendiriciyle de denedim. Nemlendiricisiz de denedim. E, maalesef ki benim cildimle uyan bir ürün olmadı. Yorumlarında da bir kısım hakikaten soyulma yaptığını söylüyor. Bir kısım da çok beğeniyor. Yapı olarak gerçekten güzeldi. Hiç beyazlık bırakmayan incecik bir yapısı vardı. Ama çok ciddi bir soyulma yapıyor. Yani böyle e, benim cildimde tolere edilebilecek bir soyulma değildi açıkçası. O yüzden maalesef ki benim cildimde uymadığı için ben beğenemedim. İkinci ürün de Görkito'nun manikür pedikür peelingiydi. Kokusu güzel, yapısı da güzel ama bunun için de şunu söyleyebilirim. Hani bu ürünü beğendim ama e, sürekli alabileceğim kadar da bir fark yarattığını düşünmüyorum. Ancak indirimde çok uygun fiyatlara inerse tekrar tekrar alırım diye düşündüm ama hani illaki bu ürün olsun demem. Doğruyu söylemek gerekirse bunu da paylaşmış olayım. Şimdi her zamanki gibi her zaman gördüğünüz ürünlerle kaşımı dolduracağım. Ten makyajımı yapacağım. Yeni ürünlere hemen geçeceğiz. Ondan sonra da hediyeleşeceğiz. Bu arada bir önceki videodaki hediyeyle alakalı da e, şunu söyleyeyim. Ben bugün bu videoyu yetiştiririm diye düşünüyorum. Kimi seçersem yorumlarda, yani ben de mesaj atacağım. İletişim bilgilerinizi isteyeceğim. Hemen bugün onu halledip yeni hediye için de bu videonun altında konuşacağız. Ben uzatmıyorum, geçiyorum hemen makyaja. Ama yine aklıma bir şey geldi. Bunu da söylemem lazım. Sanırım bu birkaç gün Gratis'te seçili ürünlerde tek fiyat kırk dokuz lira. Benim makyaj bazım da kırk dokuz liraymış. Ben bugün kesinlikle gidip alacağım. Şu kalemden emin değilim ama ben bunu kırk dört liraya aldım. Yeni aldım. Bitmişti kaş kalemim. Birkaç üründe, yani güzel ürünlerde tek fiyat var. Onu da kaçırmayın. Hemen ben başlıyorum. Artık başlıyorum.
Ben ten makyajımı yaptım. Diyorum ki göz makyajına geçmeden önce Technic markasının tintini deneyelim. Ben Red Veil rengini aldım bu sefer. Bir önceki renginin adını tam hatırlamıyorum ama kırmızıydı. Paketlemesi de kırmızıydı biliyorsunuz. Bu böyle kahve dursa da kiremit gibi duruyor. Ben bu rengi daha çok beğendim. Dudak yağıyla, dudak kalemiyle çok daha güzel duruyor. Göz makyajına geçmeden önce de bunu deneyelim istiyorum ki hani böyle makyajın sonuna doğru o uçan rengi de görün istiyorum. Daha sonra zaten N Y X'in kahverengi rujunu deneyeceğiz. Ben bunu böyle Emily'nin iki yüz üç numaralı dudak kalemiyle uygulayacağım. Hemen çok azıcık bir çerçeve yapacağım. Şöyle göstereyim. Aslında tam şu kahve olsa daha güzel olurdu ama ben bu rengi de çok beğendim. İlk rengi bu şekilde. Ben yine aynı yorumları yapacağım. E, fiyat performans olarak ben biliyorsunuz ki ürünleri yorumluyorum. elli liralık bir tintten ne beklenirse bence veriyor. Kalıcılığı hiç fena değil ama yediğinizde içtiğinizde tabii ki yani gidiyor. Böyle ilk sürdüğünüz andaki gibi tabii ki kalmıyor. Ama o e, hangi rengi sürerseniz sürün o rengin hani uçup gitmiş hali dudağınızda kalıyor. En beğendiğim rengi de bu oldu. Bu biraz daha gidecek böyle. Far paletine geçelim. İçerisinde beş renk var. Bunlardan sadece bir tanesi mat. Şu renk. Diğerlerinin hepsi ışıltılı. Ben şu iki renge bir göz koydum gibi. Bir şeyler yapacağız birlikte. İlk olarak her zamanki gibi kol üzerinde, göz üzerinde diyecektim. Kol üzerinde pigmentasyonunu göstereceğim size. Daha sonra da göz üzerine geçeceğiz hemen. Hemen şöyle başlıyorum. Hani ben şunu söyleyebilirim bu paletle alakalı. Ben kasa arkasından çok uygun bir fiyata aldım, altmış liraya. Ama yüz elli lirada verilir diye düşünüyorum. Hani bu renkler yoksa elinizde ya da tek bir paletim olsun hani günlük kullanayım diyorsanız ki şu renkle birlikte gece makyajlarına da uygun olabilir. Bence değer diyebilirim. Çünkü yumuşacık ve pigmentleri çok iyi görünüyor. Şöyle yansımalarını da göstereyim size. Bayağı güzel bir palet. Aslında ben mat renkle başlayacaktım ama sanki şu renk dış köşelere daha güzel olur diye düşündüm. O yüzden şununla başlayacağım. Farı da silmemişim. Aslında şöyle bir planım vardı. Şu iki tarafa aynı rengi uygulayıp ortayı böyle ışıltılı yapıyorlar ya. Onu yapayım diye düşündüm ama bu renkle burası çok mu koyu olur? Ne diyorsunuz diyeceğim ama bir şey diyemeyeceksiniz. Öyle yapsak çok mu koyu olur ya? Denesem mi acaba? Hani şöyle minik şuraya bir dokunuş yapalım mı? Hadi deneyelim. Çok hafif uygulayayım ya. Ortaya da şu ışıltılı rengi uygulayacağım. Umarım olur. Şunu uygulayacağım. Parmağımla yapacağım.
Ben şimdi baktım, bu uzunluk veren maskaraymış. Zaten lifting etkisi diye hatırlıyordum. Bu oymuş. bir ve iki yazıyor. Çift taraflı bir maskara. İlk önce bu tarafı, daha sonra da bu tarafı uygulayacağız. Herkesin çok beğendiği bir maskara. Ben de açıkçası çok umutluyum bundan. Ama bunun öncesinde ben dudağımı sileyim diyorum. Çünkü renk böyle birazcık bana farklı geldiği için kamerada hiç beğenmedim. Yani iki rengi birlikte beğenmedim. Buralar böyle altın falan ya. Hani daha kahve bir şey istiyor dudak. O yüzden bunu çıkarıyorum. Şöyle son halinde göstereyim size. İlk tarafı şöyle açıyorum. İlk taraf bu şekilde. İkinci kısma da bir bakalım. İkincisi de bu şekilde. Bu böyle şey değil değil mi? Biri alta biri üstte falan olayı değil değil mi? Ben bunu kat kat diye biliyorum. Vallahi kat kat diye uygulayacağım. Şimdi baktım, ona bakmadım ama öyleydi ya. Öyle hatırlıyorum ben. Evet. Şimdi ilk katla başlıyorum. İlk tarafla. Bu arada sert fırçalar. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Hemen söyleyeceğim. Bu fırça nedir böyle? Tel tel kirpikleri yakalıyor resmen. Şimdi bu ilk kat ve ilk taraf. Ben fırçasını aşırı beğendim. Resmen tüm kirpikleri böyle yakaladı. Fırçası çok güzel. Şimdi ikinci kısma geçiyorum. Şöyle bir fırçası var. Şöyle geliyor. Bombeli bir fırça. Bu da sert bir fırça bu arada. Rimel'in ilk açıldığı hali, yani şu an ben de sizinle birlikte deniyorum. Ne çok ıslak ne çok kuru. Çok ıslak da değil. Rimel'in son hali bu şekilde. İki tarafını da uyguladım. Şöyle göstereyim size yakından. Ben çok beğendim. Yani bütçeniz varsa kesinlikle alınır diye düşünüyorum ama çok böyle hani ben mesela çok kısa sürede rimel bitiren birisi olarak üç yüz lira, dört yüz lira gerçekten biraz yüksek fiyatlı. İndirimlerdeyken ama kesinlikle yani alırım, almaya devam ederim. Sky High'ın siyahını da çok beğendim. Bu rimeli de çok beğendim. Bunlar şu an sanırım favori rimelim olacak gibi görünüyor. Yani Sky High öyle ama bunu da çok beğendim. Aynada da çok güzel görünüyor. Yani bayağı güzel bir rimel. Ama yine şöyle düşünürsek bu görüntüyü tabii ki çok daha uygun fiyatlı rimellerle de alabiliyoruz. İki rimeli birleştirdiğimizde de alabiliyoruz. Tamamen hani bütçe meselesi. Eğer bütçeniz varsa benim çok beğendiğim bir rimel oldu. İki taraf olayı da yani hani işin şovu gibi geldi bana açıkçası. Çünkü Sky High'la da e, bu görüntüyü aslında alabiliyoruz ama güzel mi? Güzel. Ve hani iki kat uyguluyoruz ya da biraz daha böyle yoğun uyguluyoruz. Hani herhangi bir ağırlık yok şu an. Öyle bir şey hissetmiyorum. Sanki kirpiklerimde hiçbir şey yokmuş gibi. Allığa geçelim istiyorum. Ama allığa geçersek bu allık çok pembe kaçacak. İlk önce ben rujumu denesem. Çünkü birazcık görüntüyü bozacakmışım gibi geliyor bana. İnanılmaz yani şu rengin aynısı, daha beteri olarak göreceksiniz birazdan. O yüzden bence rujla biz devam edelim. Daha sonra allığa geçelim. Ben birazcık dudaklarımı nemlendireceğim. Şimdi mat bir ruj olduğu için ben birazcık lip balmımı şöyle aldım peçeteyle. Ee, ama diğer türlü de biliyorsunuz ki sürmem mümkün olmuyor. Çok kuru olduğu için. Çok hafif bir dudak kalemi geçeceğim. yüz yetmiş dört liraydı dediğim gibi bu N Y X'in yeni mat rujları. Hala indirimli fiyatı, eğer kalıcı böyle güzel bir mat ruj arıyorsanız Zam gelmeden <laughs> kaçırmayın. Bendeki latte foam rengi güzel bir kahve. Yani ben işte hani benim aradığım renk bu. <laughs> Öyle söyleyeyim. O yüzden çok beğendim. Şöyle göstermiş olayım. N Y X Ruj'un rengi bu şekilde. Duruşu bu şekilde. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Ya rengine bayıldım. Hani bu beğenim tamamen renkle alakalı. Hani yapısı da çok güzel ama kahveyi ben çok seviyorum. <laughs> Genellikle böyle toprak tonlarında makyaj yaptığım için hani şu an çok sık böyle ruj kullanamıyorum ama bu tonlar favorim oluyor. Bayağı iyi duruyor. Hani böyle gece makyajlarınıza da çok yakışır. Ve yapısı da o kadar güzel ki hani mat bir ruj. Ben şu an balmla kullandım ama balmsız hali de bu arada bu şekilde duruyor. Transfer birazcık tabii ki oluyor ama kalıcılığı gerçekten iyi. Ben çok beğendim. Çok güzel. Rengine bayıldım. Yapısına bayıldım. Hadi gelin bu makyajı mahvedelim. <laughs> Neden mahvedelim diyorum? Gerçekten çok pigmentli olduğu için. O yüzden çok çok dikkat edeceğim ve minicik uygulayacağım. El üzerinde size yoğun bir şekilde göstereceğim. Bu arada öyle bir hani allık ki böyle açarken de üstünüze başınıza da dikkat edin. Alırsanız tabii ki. yetmiş yedi lira Mua markası için hani çok mu falan bunlara hiç girmeyeceğim. Artık her şey pahalı. Her zaman söylüyorum. Ee, o yüzden hani ay rengine bakar mısınız? Tam olarak şöyle paketlemedeki renk. Ben şöyle bir göstereceğim size ne kadar pigmentli olduğunu. İnanılmaz yani. Şöyle e, yapmak bence çok iyi olacak. Zaten normalde de aslında likit e, allıkların bu şekilde uygulanması öneriliyor da ben pek şey yapmıyorum yani. Normal renklerde ise hemen sürüp pıt pıt yapıyorum. E, böyle elinize alıp fırçayla buradan uygulama yaparsanız çok daha iyi olur. Çünkü bu pigmenti toparlamak mümkün değil. Ben şöyle yapacağım. Bu arada tabii ki bayağı hemen, aa yo valla aldı direkt. Ama böyle de çok az uygulama olur, değil mi? Ama çok güzel görünüyor. Hayır. Biraz daha ekleyeceğim. Ama bakar mısınız rengine? Bu arada kalıcılığı gerçekten çok iyi. Ve ben şunu fark ettim. Dalgalanma vesaire olmadı. Yani belki bu uygulama şeklinden de olabilir ama yapısını, kalıcılığını çok beğendim. Daha böyle yumuşak renkleri bence daha güzel olur diye düşünüyorum ben. Ama rengi görüyorsunuz değil mi? Bunu direkt yani sürersek facia ki şu an bile çok iyi pigmenti. Bence yine bile süngerle birazcık almam lazım. Bakar mısınız? Çok kızardım. Ben şöyle cilt üzerinde de size bir allığı göstereyim yakından. Valla ben çok beğendim. Yani fiyatına göre değerlendirmesi size kalmış ama kalıcılığını ve duruşunu çok beğendim. Sadece uygulaması zor. Çok dikkatli olmak lazım. Gördüğünüz yani inanılmaz bir pigment. Şimdi gelelim hediyeleşmemize. Bir önceki videoda anlatmıştım. Hani yeni gelenler varsa diye tekrar söyleyeyim. Çekiliş vesaire değil. Kendi aramızda hediyeleşiyoruz.
Beni her zaman destekleyen, her yerden destekleyen, hani Instagram'dır, YouTube'dur ayırmıyorum ya da işte ikisi de olsun demiyorum. Ben böyle hani nasıl diyeyim, hani seçme de değil, kime denk gelirse size yorum altında iletişim bilgilerinizi isteyeceğim. Instagram'ınız varsa oradan ulaşırsınız, olmazsa e, mail adresimden bana ulaşırsınız. Bir önceki videodaki e, hediyeler için hani böyle daha genç e, arkadaşlarımı ben tercih edeceğim. Yani öğrenci vesaire. Bu set içinde öyle bir set hazırladım daha doğrusu kendimce. Yaşı benden de büyük olan takipçilerim var. Çok çok tatlı. Desteğiniz böyle hani Instagram'da konuştuğumuzda da çok mutlu oluyorum. O yüzden bu sefer de size özel bir set e, hazırlamak istedim. Tabii ki yani genç, hani benden küçük birisine de denk gelebilir. Ama yorumlarda yine belirtirseniz çok çok sevinirim. Ben yine kendimce şöyle bir set oluşturdum. Yine bu seti farklı markalardan seçmeye çalıştım. Yorumlarınızı da aynı zamanda bekliyorum. Tabii ki bu sizin hediyeniz, yani istediğiniz gibi kullanın. Ee, ama sadece hani yorumlarınız da olursa çok güzel olur. Hepimiz için faydalı olur diye düşünerek böyle bir set oluşturmaya çalıştım. Ecowell'in şöyle bir likit bir yüz temizleme jelini koydum. Bu tüm cilt tipleri için uygun portakal yağı içeren bir yüz temizleme jeli. Bunun dışında dediğim gibi bu seti birazcık daha böyle hem olgun ciltlere hem de asitlere alışık ciltlere özel e, kendimce kurguladım. Şöyle Minea Derm'in retinol serumunu koydum. Ve yine tekrar tekrar söylüyorum, lütfen cildiniz asitlere alışıksa e, kullanın. E, Şivek markasının Red Velvet Face isimli kırmızı peelingini koydum ama bu yüzde otuz olan, lütfen dikkat edin. Tenzero markasının şöyle dengeleyici, e, yatıştırıcı bir güneş kremini ekledim. elli S P F'lik bir ürün. Umarım ürünleri beğenmişsinizdir. Umarım böyle gerçekten mutlu olacak birisine denk gelir. Size denk gelmezse de üzülmeyin. Bundan sonra sık sık yapmaya çalışacağım. Zaten söylüyordum, hani markalardan gelenler de oluyor. Benim eklediğim ürünler de oluyor içerisinde. Kullanamadığım, sizin için yorumlayamadığım ürünleri her zaman sizin için ayır-, ayırıyordum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.